Duru.
Efendim gece.
Beni grubunuza alır mısın?
Gruptakiler sormam lazım. Gruba arkadaşımı ekliyorum. Sorun çıkaranı gebertirim.
Sistem Duraşkolar kişisi Erkolar kapatılsın kişisini ekledi.
Selamünaleyküm bacılar kardeşler.
Asbalım hoş geldin.
Hoş buldum aşkım.
Bacılar kardeşler ne be?
Sorgulamam. Here nice face real.
Herkes olur der.
Ben başlıyorum. Ben Ege, on dokuz yaşındayım. Bu ben.
Brom yakıyorsun.
Diğerleri de iyisindir.
Sıra bende, ben Duru, on yedi yaşındayım, bu ben.
Taş mübarek.
Diğerleri de iyisin der.
Sıra bende, ben Kaan, yirmi yaşındayım, bu da ben.
Olamaz.